Bu dersimizde bazı hata gidermeleriyle başlayacağız. Ee, biraz inceleme yaptım. Oyunda on beş yirmi tane hata tespit ettim. Şimdi onları çözeceğiz ve projemiz level atlayacak. Şimdi ilk hatamız el kaldırdı birisi. Konuşalım, söyleyelim.
Hocam, bu indirdiğimiz dosyayı nasıl açacağız? Şey olarak, Unreal projesi olarak.
WinRAR'da RAR'lı dosya, onu WinRAR'da açacağız. WinRAR'da açacağız. Ondan sonra zaten şey olacak. WinRAR'la açıyoruz. Sağ tuş extract diyerek açacağız. Evet, şimdi play dediğimizde bazı hatalar. Şimdi mesela vurduğumda biraz geç vuruyor. Öyle bir hata var. İlk olarak onu çözelim. O da e, zamanlaması düzgün yapılmamış montajda. Şimdi e, night montajı açarsak şuradan night montaj, bunu açacağız. Night montajı. Evet, böyle montajımızı açtık. Şimdi ilk olarak şuna girelim. Burada bazı ayarlamalarda sıkıntı var, zamanlama. Şurada savururken hafif şunu şöyle kaydırabiliriz. Sonra şöyle gelirken şöyle sallıyor. Şunu da biraz açabiliriz. Daha sonra şurada tekrar Activate Weapon diyor ya. Şunu da şöyle kaydıralım. Evet. Şunu da birazcık kaydırayım. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Yani collision'ların daha aralıklı olmasını sağladım. Montaja geri dönersek burada Special Attack'ı da bir düzenleme yapalım. Open Asset diyerek şuradan itibaren olsun Activate. Şurada da biterse iyi. Tamam. Evet. Burası güzelmiş. Şimdi bir test edelim. Play diyerek. Evet, daha güzel. Yani az önce bir yavaşlık vardı. Vurduktan biraz sonra zarar görüyordu ama şimdi tam vurur vurmaz zarar görüyor arkadaşlar. Şimdi e, biraz oynadıysanız oyunu, ikinci hataya geçiyorum. Biraz oynadıysanız şöyle bir hata da fark edeceksiniz. E, bazen örümceklere vurduğunuzda örümcekler böyle dönüyorlar. Yani kendi etraflarında bir tur atıyorlar.
Bunun sebebi ne olabilir? Ya bunun sebebi tabii ki rotate to actor eventinde bir sıkıntı var. Enemy char parent'a girersek burada açtığımızda rotate to an actor diye bir event yaptık ya. Tıkladığımız eventimiz bu. Bu eventte bir problem var. Bundan kaynaklanan bir sıkıntı var arkadaşlar. Şimdi biz yani ee, oradaki hatanın sebebi şu. Örümceğin aslında döneceği mesafe çok kısa olmasına rağmen tam bir tur atarak, yani tam ters yönde dönmesinin sebebi e, kısa yolu seçmemesi, uzun yolu seçmesinden kaynaklanıyor. Bu işte rotatorlar bazen eksi oluyor, artı oluyor falan. Şu değerler yaw değerleri. E, Z, Z'ye yaw diyorduk ya. Z ekseninde döndürüyorduk ya dön, dönerken e, düşman. İşte burada biz e, floatlarla e, rotate yapmıştık. Ama e, Lerp'in float Lerp'in bir de rotator versiyonu var. Tıkladığınızda Lerp rotator diyor. E, burada ise bakın shortest path diye bir şey var. Yani en kısa yol. Yani bu bu float e, lerp'i değil de rotator lerp'i kullanacağız. Ve döndür shortest path'ı da işaretleyerek en kısa mesafeden dönmesini sağlayacağız. E, böylece o hatayı da gidermiş olacağız. Şimdi şu make rotator'ı sileyim. Lerp, lerp'i de silelim. E, rotator yerine bunu takacağız. Alfa dediğin yere bunu takacağız. Şimdi A denen yere burada yaw değerimiz var. End yaw değerimiz var. Starting yaw, end yaw, yani başlangıç e, yaw'ı ve e, döneceği yeri döneceğini döneceği rotator'ın yaw'ı. Bunları şimdi buraya dönüştürmek için şöyle bırakıp yaptığımızda olmuyor gördüğünüz gibi. Çünkü bu bizden rotator istiyor. Şimdi buradan hemen şöyle bir pin alıp make rotator, evet, make rotator dediğinizde bakın böyle çıkıyor. Ve bunu yaw'a takıyoruz. Aynı şekilde B için de B'den de bir tane alıp bunu da make rotator diyoruz. Ve bunu da e, yaw'a takıyoruz. Ve böylece e, en kısa yoldan dönmeyi sağlıyoruz. Yani float lerp'te yaptığımızda e, bazen kısa yolu seçmeyebiliyor ama bu rotator lerp'ini yaptığımızda bu bizim derdimizi anlıyor ve kısa yoldan en kısa yoldan dönmeyi yapmayı e, işaretleyerek en kısa yoldan dönme yapıyoruz. Bu en kısa yoldan dönmeyi işaretlemezsek bazen e, beş derece on derece döneceğine tam tersi istikamette üç yüz elli derece dönüyor. Yani üç yüz altmış derece ya toplamı on derecelik bir açıyla döneceğine tutuyor, bu üç yüz elli derece tam ters yönde dönüyor. Bu da çok garip bir görüntüye sebep oluyor. O yüzden shortest path'ı işaretleyerek rotator hatasını, rotate hatasını gidermiş olduk. Kontrol edelim. Ve her kod değişiklikten sonra test yapmak lazım. Kısa bir test. Evet, bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi geldik üçüncü hatamıza. Benim tespit ettiğim üçüncü hata da şu. Yani müziği play dediğinizde müzik çalmaya başlıyor ya. Bu müzikler sonuna kadar eğer izlerseniz bu müzikler bir süre sonra duruyor. Yani müziğin sonuna gelince duruyor. Ya bu tabii ki istenen bir şey değil. Yani müzik durduğunda tekrar baştan başlaması lazım. Ee, bunun çözümü de şu. Audio'ya geldiğimizde, müziklerimizi açtığımızda e, burada üç tane müzik eklemiştik ya. Bunu her müzik için yapmamız lazım. Bu müziklere çift tıklayarak loop özelliğini açmamız gerekiyor. Çift tıklayarak şöyle aşağı inelim. Ya da hiç aşağı inmeden search'te loop diye aratalım. Loop, looping diyor. Buna tik tik atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sürekli çalmasını sağlamak için. Şunun için de yapalım aynı şeyi. Evet, buna da loop özelliğini açtım. Tower Defense için de yine looping özelliğini açtım. Böylece bu hatayı da gidermiş olduk. Tabii hata gidermek oyun için çok önemli arkadaşlar. Yani oyuna seviye atlattırmak için hatasız olması lazım. Ee, daha iyi bir deneyim yaşatmak için oyuncuya e, hatasız ve mekaniklerinin düzgün çalışması lazım. Evet, bir yerde arkadaşlar biz Deactivate Weapon Collision'ı e, yaparken yanlışlıkla Activate takmışız. Onu fark ettim. Ya bu ne, ne oluyor peki? Enemy Char'da sanırım. Bakalım. Enemy Char'da.
Deactivate Weapon Collision'a baktığımızda bakın burada activate çalışıyor. Yani burada deactivate fonksiyonu ama weapon'dan activate çalıştırıyor. Bu neye sebep olabilir? Bugün, bugüne kadar niye fark etmedik bunu? Yani fark edilmeyebilir. Yani hiçbir zaman enemy, yani düşman collision'ını kapatmıyor. Böylece düşmana düşman saldırmazken bile silahına değdiğimizde zarar alıyoruz. Ee, öldüğünde bile üzerinden geçerken, belki fark etmişsinizdir. Öldüğünde bile düşmanın üzerinden geçerken silahına çarptığımızda zarar görüyoruz. İşte buradaki bu hatayı kolaylıkla Activate Collision silip yerine Deactivate Collision'ı is valid'e takarak bu hatayı gideriyoruz. Böylece düşman öldüğünde yanından geçtiğimizde, silahına çarptığımızda zarar görmeyi engellemiş oluyoruz. Bunu aslında fark etmemiz gerekiyordu ama nedense fark etmemişiz. Evet, deactivate'de deactivate var, activate'de activate var. Bu hatayı da giderdik. Şimdi bir de şöyle bir hata var. Diğer bir hata. Enemy biz e, ve attributes'te is alive diye bir değişken tanımlamıştık. Bu düşmanın canlı olup olmadığını tanımlayan e, bir değişkendi ve e, varsayılan değeri, değeri true'ydu. Yani bu canlı olarak başlıyor tabii ki oyun dünyası. E, fakat biz bunu nerede? Dead. Dead'de arkadaşlar, gördüğünüz gibi dead'de biz bunu maalesef hiçbir yerinde false yapmamışız. Yani düşman öldüğünde halen is alive olarak kalıyor. Bunu unutmuşuz. Ee, burada işte is alive hemen set is alive diyerek dead'de hemen false'a döndürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli yani. Çünkü e, buna buna bağlı her şey. Yani öldüğünde is alive tıklamıyorsak ileride ciddi programlama sonuçlarına sebep olabilir. Bir de arkadaşlar buraya gelmişken e, öldüğünde deactivate weapon collision'ı da e, çalıştırmamız gerekiyor. Bunu yapmamızın sebebi ne? Bunu yapmamızın sebebi az önceki problemle aynı şey. Bazen montajın tam ortasında karakter dead animasyonuna geçebiliyor. Dead montajına geçebiliyor. Bu durumda weapon'ı aktif, aktif olarak kalabiliyor. Haliyle biz düşmanın ölü, ölü düşmanın üzerinden geçerken silahına bastığımızda, silahına değdiğimizde zarar veriyor. O yüzden öldüğünde deactivate weapon collision yapmamız lazım.
Hocam e, oyunda e, bir kere daha baktım da örümcekler bazen birbirlerine vuruyorlar.
Evet. Evet.
Yani kendi kendilerine vuruyorlar.
O sen proje dosyasını indirdin mi? yirmi dokuz saatlik proje dosyası.
Evet hocam, sizin açtığınızda da oluyor sanırım.
Ben hiç öyle bir hata görmedim.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Onu onu yapmıştık. Onu düzeltmiştik ama şurada şurada check
Tamam hocam, anla, e, bir daha bakarım. Belki hocam e, sizinle birlikte yaptım ya, ya belki yanlışına girmişimdir.
şurada check yapıyoruz bunu. Yani kendi class'ından birisi saldırıyor mu? Saldırıyorsa damage almıyor.
Tamam hocam, ben bir daha bakarım.
Şimdi evet, deactivate yaptık. Arkadaşlar, bir de şöyle bir sorun var. Play dediğimizde fark ettiyseniz düşman çok geç saldırıyor. Yani çok yavaş. Ee, bu yavaşlık iyi değil. Oyunun oynanışını bozuyor. Şimdi bu yavaşlığı engellemek için biz şu atak eventinde, şurada atak eventinde bakın şöyle geldiğimizde e, random float in range, yani ikiye dört olarak eklemişiz. Bu biraz fazla uzun kalıyor. Yani diğer saldırıya geçmek için e, biz random float koymuştuk buraya. Bunu iki ile dört değil de sıfır ile iki olarak ayarlasak daha iyi olacak. Daha hızlı bir oyun akışı olacak. Şurada da move then attack'ta da yine delay'i iki değil de yani burada ne yapıyor? Ee, eğer combat sphere'de değilse iki saniye bekle diyor. Bunu da bir yapalım. Biraz az beklesin. Yani daha hızlı düşman olsun. Biraz böyle düşmanlar aval aval bakıyor gibi yani. Yani şu delay'leri biraz düşürürsek bu sorunu giderebiliriz. Evet, sıfır. Şurada move then attack'ta da sıfır virgül iki saniye sonra atak yapıyormuş. Tamam. Tamam, buradaki şeyi düşürdük. Death'te de yine aynı şekilde bir fazla bir delay vardı. Death'e gelelim. Evet. Rotate to actor. Evet, nerede bu delay? sıfır virgül iki. Tamam, aslında e, bunu da belki e, sıfır yapabiliriz arkadaşlar. Yani delay, yani öldüğünde rotate to actor, yani dönmesini beklerken biraz geç ölüyor. Yani bunu da hissediyorsunuz bir süre sonra. Bu da oyun deneyimini bozuyor.
Yine aynı şekilde take damage'de de biraz fazla bir delay vardı. sıfır virgül iki diyor. Yani bu zarar görmesi, vuruyorsun. Baltayı vuruyorsun. Biraz geç zarar alıyor yani. Fark ediyorsun yani. Oynarken bunu fark ediyorsun. O yüzden bu delay'i de sıfır olarak değiştirelim. Ha, delay sıfır olarak değiştirmek ne demek? <clears throat> Frame delay demek. Yani bir kare atla demek. Bir kare sonra demek. Yani bu işlevsiz değil yani. Bunun bir işlevi var. Yani silmeyle aynı şey değil. Bunun bir işlevi var. Bir, bir kare atlatıyor sadece. Yaptığı iş bu. Bir kare atlasa ondan sonra montaj oynasın. Evet. Enemy char e, parent'ta any damage is alive check. Evet arkadaşlar, bu önemli. Şimdi is alive ve dead'de setledik false olarak. Şöyle bir sorun fark ettim. Play dediğimizde düşmanı düşman öldükten sonra halen zarar görebiliyor. Yani burada bir sorun var. Hatta ölebiliyor, tekrar ölebiliyor. Yani öldükten sonra bir daha ölebiliyor falan. Bu da tabii sıkıntı yani. Şimdi şurada any damage'de şu biraz agrosferi şöyle aşağı alırsak. Burada bir check daha yapmamız lazım. <coughs> Hatırlarsınız, burada iki tane check yapıyorduk. Bir de üçüncü bir check'imiz olacak. O da is alive check olacak. Yani canlı olmadan damage almasın. Eğer canlı değilse damage almasın. Te, e, ölmesin de tekrar. Yani canlı değilse zaten ölmüştür. Bir daha e, dead. Yani bunun devamında ne var? Dead veya take damage de iki tane event'e yönlendiriyor ya. E, burada tekrar change health çalışması. Gerçi burada is alive check yapıyoruz ama change health'te check yapamıyoruz. Haliyle buraya arkadaşlar bir e, check daha koyarsak iyi olacak. End ekleyelim. Buraya end boolean. Evet, bunu buraya taktığımızda, bunu da buraya taktığımızda, bunu buraya taktığımızda, evet, böylece is alive check'i de yaptık. Böylece change health'te e, şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi e, is alive e, false olduğunda buradan ilerlemiyor ve false'a döndürüyor. Halen buralar çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi denediğimizde, play dediğimizde bakalım. Evet, düşmanların daha da hızlandığını görüyorsunuz. Alive check'ini de koyduk. Artık düşmanlar öldüğünde tekrar zarar göremiyorlar.
Evet, bir sorun daha fark ettim arkadaşlar. Diğer bir hata. Bazen oluyor ki zamanlama hataları oluyor. Şöyle ki atakta bir kere gördüm bu sorunu. Düşmanı öldürdüm. Düşmanı öldürdükten sonra şu atak eventi ya. E, tam bu arada delay çalışmış. Delay çalışmış. Tam bu çalışırken sıfır virgül beş saniyelik bir delay ama bazen tuttu mu tutuyor işte. sıfır virgül beş saniyelik delay çalışmış tam öldüğümde karakter ve öldükten sonra tekrar atak montajı oynadı. Yani karakter ölme montajına geçerken tekrar atak montajına girdi. Bu da tabii ki kötü bir görüntüye sebep oldu arkadaşlar. Şimdi e, bu montajı tam şurada sıfır virgül beş saniye bekleyip böyle saldırıyor ya. E, burada işte bir alive check daha yapsak. Pass if alive. Burada bir check daha yapsak arkadaşlar şöyle. Bu sorunda hatayı da bir daha görmemiş oluruz. Delay de yani çok küçük bir saniye aralığı ama bazen oldu mu oluyor. Burada tekrar bir alive check'i yapsa, yani delay'den hemen sonra bir alive check'i daha yapsa çok daha iyi olacak. Şimdi enemy char'daki hataların çoğunu giderdik. Başka hatalar çıkarsa onları da onlara da müdahale ederiz. Tabii kodları geliştirdikçe, yeni kodlar ekledikçe mutlaka yeni hatalar meydana gelecektir. Bu oyun geliştirme sürecinde yani oyun geliştirme sürecinde normal bir durum. Main char'ımız zarar gördüğünde halen print string yapıyor. Sol tarafta print string yapmaya devam ediyor. Bu da artık gerek yok. Ee, main char'a gelip main char'a gelip burada şu print string'i artık kaldırabiliriz. İsterseniz sonradan tekrar debug yapmak isterseniz bunu silmeyip şuradan print to screen ve print to log'u silerseniz, tikini kaldırırsanız artık ekrana ve loga görünmez. Log ne peki? Log dediği şu. Output log. Burada gözüküyor. Onu kastediyor. Şimdi bastığımızda evet, print string kayboldu. Şimdi artık e, silahların görünürlüğünü bir ara açmıştık. E, bu görünürlüğe gerek kalmadı. Bu görünürlüğü de kapatalım. Weapon Parent'a gelerek Çift tıklayarak Weapon Parent'ı açtım ve burada arkadaşlar Box'a gelip Hidden in Game diye yazdığımda burada tikini işaretlediğimde bu oyunda gizlemeye yarar. Yani oyun başladığında gizlemeye yarar bu box collision'ı. Şimdi play dediğimizde artık baltamındaki o yeşil box collision kayboldu. Oyunda gözükmüyor. Evet. Son bir düzenleme daha kaldı. O da örümceklerin hareket hızı. Örümcekler biraz fazla hızlı hareket ediyorlar. <clears throat> Enemy Char Parent'ta yapmayacağız bu düzenlemeyi. Sadece örümcek class'larında yapacağız. Böylece diğer class'lar etkilenmeyecek. Sadece örümcek class'larını düzenleyeceğiz. Spider B P'ye gelirsek, Spider B P diye yazdığımda Spider B P'yi açtık. Open Full Blueprint Editor. Burada aşağı indiğimizde karakter movement var. İşte bu hareketleri kontrol eden component C plus plus'ta yazılmış, karakter class'ından türetilmiş. Yani orada eklenmiş e, bir component. Bu karakterin her türlü hareket komutlarını içerisinde barındıran, ayarları barındıran bir bileşen. Şimdi burada max walk speed diye arattığımızda bakın altı yüz diyor. E, altı yüzü üç yüz yapabiliriz veya dört yüz yapabiliriz. Biraz yavaş olsun. Spider Boss'a gelirsek Spider Boss'a gelirsek arkadaşlar, burada da yine karakter movement'tan max walk speed, bunda biraz daha yavaş olsun. iki yüz elli diyebiliriz. Bunun da hızına. Şimdi e, play dediğimizde bakalım yavaşladı mı? Evet. Gayet güzel. İleride farklı düzenlemeler de yapabiliriz. Save'e bastığımda silahların hepsini kaydetmek istedi. Çünkü parent class'ta e, düzenleme yaptığım için tüm silahları kaydetmek istediğini söylüyor. Save diyelim. Spider Boss Eyes'ın da yine E, karakter movement'tan düşürebiliriz hızını. O da örümcek class'larından birisi. Yani hatta bunlara böyle şey de yapabilirsiniz. Yani e, bir parent, spider parent diye bir şey yapabilirsiniz. Bütün örümceklerin özelliklerini barındıran diğerlerini oradan türetebilirsiniz. Spider parent enemy char parent'tan türetilir. Ee, diğer spider class'ları da ondan türetilir. Bu tarz blueprintlerde yapılabilir arkadaşlar. Yani bir tane parent yaptık bitti değil. Sonsuza kadar parent, parent'lar, child'lar türetilebilir. Evet, bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Diğer dersimizde on die function yapacağız. Yani düşmanlar öldüğünde level script aktörden e, e, buradan level blueprint'ten bir event çağırma nasıl yapılır? E, bunu yapacağız.
Hocam, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hocam, ben şu Unreal altmış yirmi dokuzuncu dersin dosyasını indirdim. E, ayıkla yaptım. O altmış U Pro- Unreal altmış U Project dosyasına basınca e, bu dosyayı nasıl açmak istiyorsunuz falan diyor.
Yani onu tamamen çıkarman gerekiyor.